Galatasaray, Fenerbahçe Türk futbol tarihinin ezeli iki rakibi. Bugün tarihte 137. kez karşı karşıya gelecekler. Peki akşamki derbi Galatasaray mı kazanır, Fenerbahçe mi? Sizlere soruyoruz.
Murat Şimşek. Akşamki derbi Fenerbahçe alır gibi geliyor. Ben milli takımlıyım. 1-0 alabilir ya da 2-1 olabilir ya. Öyle tahmin ediyorum.
Abdurrahim Çiçek. Galatasaray kazanır. 3-1 biter. Galatasaraylıyım.
Ali Bürcü. 3-2 Galatasaray alır. Galatasaraylıyım.
Ahmet Koçak. Bu maç 3-2 biter. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Halil Cihan Ünal. 2-1 Galatasaray yener. Galatasaraylıyım.
Yusuf Saygılı. 2-1 Galatasaray kazanır. Galatasaraylıyım.
Fenerbahçeliyim. Maç bence berabere bitecek 0-0. İnşallah da şampiyon oluruz.
Hasret Hazar Şanlı Türk. Bence Galatasaray alır ya gibi düşünüyorum. Bazı şeyler eksik ama 10 kişiyiz. Ama alırız diye düşünüyorum her türlü. Evet, <laughs> Galatasaraylıyım. Alırız diye düşünüyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.